Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi, gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Her şey yolunda. Yani tabii salgın hepimizi, her şeyi çok olumsuz etkiledi ama sağlıklıyız. İşimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız, sevdiklerimiz, yakınlarımız iyiler. En önemli şey bu. Bir an önce de ama kurtulmak istiyoruz tabii yani.
Özlediğimiz çok şey var.
Çok çok acayip. <laughs>
Saha içinden biraz söyle. Mesela seyirci. Seyircili maçları çok özledik.
Kesinlikle öyle yani. Neredeyse kanıksadık bu seyircisiz durumu. Tekrar kurtulmamız lazım yani geçmişe dönmemiz lazım.
Geçmiş demişken abi zaten seninle yarışma sonrasında birkaç sorun var. Sohbet etmek istiyorum NTV özelinde.
Zevkle.
NTV gerçekten NTV Spor özellikle. Yayından önce de konuştuk fazlasıyla. Hani benim ve eminim benim jenerasyonum için bir mutfak, bir böyle online eğitim merkezi gibiydi. <laughs> Sporu bizlere sevdirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten bizleri siz büyüttünüz aslında ekranlar başında.
Biz teşekkür ederiz. Yani böyle estağfurullah ya, bu kadar ağır misyonlar yüklemeyin.
<laughs> Yok.
Bunları duymak çok güzel. Yani çok iyi işler yapıldı. Yapılmaya da devam ediyor. Ama böyle bir teşekkürler.
Elinize sağlık bu arada.
Böyle takdir edilmek çok anlamlı. Çok teşekkür ederim.
Dilersen abi yarışmamıza ufaktan böyle geçelim, sonrasında sohbet ederiz.
Eyvah, başlıyor muyuz?
Yavaştan başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Daha önce izledin mi Forma Aşkı'nı?
Evet, izledim. Aktif olmayaydı iyiydi ya.
<laughs> Değil mi? Geçmişten.
<laughs>
<laughs> Bu arada aklına gelmezse örnek veriyorum, daha önce yapıldığı için söylüyorum.
Evet.
Jonathan diyoruz mesela. Brown ekliyorlar, Smith ekliyorlar. İlla ki vardır aktif sporcu diye.
<laughs> İyi taktikmiş bu da.
Biz onu datamızdan bakıyoruz.
<laughs>
Varsa mutlaka, çünkü Brezilya 3. liginden de bir futbolcu çıkabiliyor. İngiltere'den de çıkabiliyor. O yüzden
İyi peki. Böyle trikler var yani.
evet, böyle triklerimiz var.
<laughs>
30 barajını geçersek bir kişiye forma veriyoruz.
O zaman geçmemiz lazım. Yardımcı olacaksın o zaman. Yani <laughs> baktık 27'de falan tıkandık, yardım edecek. Formayı verelim.
Ekstra diyorsun bir şey yapalım.
Evet ya ek süre ya kutumu açarsın artık, bilmiyorum yani.
Ben abi bu arada çok <laughs> eyvallah, ben çok net söylüyorum bunu.
<laughs>
Hani hem senin sıkı takipçin hem de seni seven biri olarak bunu çok net söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Sen süre olmasa 50'de 50 yaparsın abi.
<laughs> Eyvallah.
Güncel sporcu aramasak yine 50'de 50 yaparsın. Ona hemfikirim.
Bak o zaman ben de çok iddialı olurum.
Evet.
Ama güncelde yani bu aralar acayip bir iş yoğunluğu var. Toplantılar, toplantılar sürekli kaçırmış olabilirim.
O zaman abi hazırsan yarışmamıza geçelim.
<sighs> Hazırım. <laughs>
<laughs> O zaman yarışmamız başlıyor.
Eyvah.
Tolgay, Niklas, Kevin, Emre, Derin, Gökhan, Halil, Badu, Eren, Henrik,
Aslan, Bendtner, Durant, Kılınç, Yaya, Töre, Akbunar, Ndiaye, Derdi Yok, Mkhitaryan,
Matias,
Pas, Söyüncü, Muriç,
Çağlar, Vedat, Fabian,
Kosör,
Berna, Yunus, Federico, Wissam, Mario, Sinan, Simone, Papu, Tony, Gabriela,
Pas, Akgün, Pas, Ben Yedder, Götze, Gümüş, Zaza, Gomez, Kroos, Pas,
Walter,
Pas.
Serdar, Berat, Peter,
Taşçı. Özdemir. Peter. Pas.
Lewis, Steven,
Hamilton. Enzonzi.
Batuhan, Hatem, Erling, Atakan, Nuri, Dimitri, Elif,
Karadeniz. Ben Arfa. Haaland. Pas. Şahin. Çigrinski. Pas.
Kemal,
Pas.
Mateo, Max, Mert, James, Orkun,
Pas. Kruse. Günok. Harden. Çolakoğlu. <laughs> Pas.
<laughs> Kelsey,
Pas.
Divok, Valentin, Marco,
Origi. Rozier. Royce.
Fatih, Bernard, Murat
Aksoy. Mensah. Murat. Hadi Murat. Şahin değil. Murat. Pas.
<laughs> ve süremizin sonuna geldik.
<laughs> Çıkmadı bir anda Murat. <laughs>
Abi tebrikler. 37 doğru, 12 boş ve bir yanlış.
Nedir tablo?
Hızlıca yanlıştan başlamak istiyorum. Orkun Çolakoğlu.
Yo, onu yanlış söylediğimi fark ettim zaten canım. İlk Orkun diyecek aklıma o geldi yani. <laughs>
Buradan da Orkun abiye selam olsun.
Peki sende şey var mı, hani pas geçtiğim veya yanlış söylediklerimle ilgili alternatifler var mı?
Tabii hızlıca bakalım abi.
Mesela bakalım. Biraz daha düşünelim üstünde.
Tabii ki. Hızlıca boş bıraktın.
Yani program formatına da varsa, uygunsa.
Walter, evet Walter mesela.
Ha.
Walter Tavares.
Vallahi benim hemen Samuel geldi aklıma yani, Arjantin'in spot stoper.
Walter Samuel. <laughs> Mesela Tavares var Real Madrid basketten.
Tamam, doğru. Evet.
Matias var. Deli.
Matias'ta da hemen Sammer geliyor benim aklıma. İşte dedim size bu inaktifle aktif olmayanları da katın dedim. <laughs> Dinlemediniz beni.
Ama ona rağmen abi 37 doğru. Gerçekten tebrikler. Yani Murat'ta da böyle bir aslında süreyi açtık biraz bekledik.
Murat.
Gelir mi 38 diye.
Evet. Yok, gelmedi Murat.
Gelmedi.
Vardır bir sürü yani. Kim var? Ama gene hala gelmiyor bu arada.
Duruer. Murat Duruer.
Duruer. Oo doğru. TFF 1. Lig'in efsanesi değil mi? Murat Yıldırım da vardı sanki.
Ondan sonra kesin vardır.
Değil mi? <laughs> Kesin vardır, doğru.
Gerçekten tebrikler abi.
Teşekkür ediyorum. İyi.
37 doğru.
Formayı verdik yani değil mi? Aman oh.
Formayı verdik. Bir forma verdik.
Vallahi çok rahatladım.
Şimdi <laughs>
Çok stresliydim ya. Baskı altındaydım.
buradan abonelerimiz adına ben sana teşekkür ediyorum abi. Ve birazdan formayı vermek için hashtag belirleyeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Ama oraya gelmeden biraz sohbet etmek istiyorum.
Ha.
Nasıl gidiyor?
Olur tabii.
NTV Spor Müdürü olarak neler yapıyorsunuz, bize bahseder misin abi? Çünkü gerçekten merak edenler vardır.
Teşekkür ederim. Tabii iki kategoride bakmak lazım. Bir NTV ekranında yaptığımız işler var. Bir de NTV Spor dijital olarak yaptığımız şeyler var. NTV ekranında bu sene bizi en çok heyecanlandıran proje tabii Kırılma Anı programı oldu. Yeni başladığımız Emek Ege sunuyor. Çok güzel geri dönüşler aldık. Çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel program oluyor ve katılanlar da çok keyif alıyor.
Keza izleyiciler olarak biz de.
Sporcular.
Yani gerçekten ellerinize sağlık.
Ne güzel.
Çok güzel iş.
Teşekkür ederiz. Yusuf Kenan'ınla başladığımız yeni program Dünyanın Sporu. O bazen yayın akışından dolayı sorunlar olabiliyor ama o da aslında çok güzel bir program oluyor. Yani haftanın bir toparlaması ve bazı özel dosyalara değiniyoruz orada. Sargın Tekşal da editörümüz orada yardımcı oluyor Yusuf Kenan'a, programı beraber hazırlıyorlar. NTV tarafta tabii ki hani %100 futbol bizim lokomotifimiz. Rıdvan Hoca, Murat Kosova.
Bu sene de maç takvimi sıkışık. Onlar biraz daha fazla yoruluyorlar. Onlara biraz daha fazla iş düşüyor. Orada da işte Mehmet Ertaş, Kerem Açıkbaş orada programında yönetmenliğini yapıyor aynı zamanda. Sıkışık takvimde yoruluyorlar onlar. %100 futbolu yapıyoruz ve tabii ki hani bizim sonuçta habercilik işimiz NTV'de doğal olarak işte son dakikalar, önemli gelişmeler, bunları aktarmaya çalışıyoruz. Her gün hafta içi sporun not defteri Tuğba Dural. Orada da bir böyle bir hani bir haber kanalı için iyi bir süre, bir 15 dakikalık bloğumuz var. O gün ne oldu, ne bitti, neler oluyor onları aktarmaya çalışıyoruz. Genel olarak NTV'de yaptıklarımız böyle. NTV Spor tarafında bir dijital televizyon mantığıyla, hani belki bunu söylemek için şu anda henüz o kıvama geldiğimizi söyleyemem. Fazla iddialı olabilir ama sonuçta düzenli olarak Futbol Net yayınlarını yapıyoruz. Özellikle futbol gündemini yakaladığımız. Orada da sürekli işte bizi izleyenlerle etkileşime giriyoruz. Bazen onlara takılıyoruz. Onlar bize takılıyor. İşte ben, Murat Kosova, Emek, Yusuf Kenan, Övünç, Gürkan, Numan hep beraber böyle dönüşümlü olarak orada futbolun nabzını tutuyoruz. Tabii şimdi transfer dönemi olduğu için biraz daha hareketli, biraz daha hararetli. İnsanlar daha çok merak ediyor.
Daha sıcak gündem.
Daha sıcak gündem, aynen öyle. Biliyorsun yani bu transfer çılgınlığı hani maçtan daha heyecanla takip edilen bir dönem oluyor.
Tabii canım.
Özel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bazen dönemsel, işte en son 2020 nasıl geçti diye oturduk dördümüz. Ben, Murat Kosova, Yusuf Kenan, Emek konuştuk. Biraz birbirimize de takıldık. Özellikle Yusuf Kenan Murat Kosova'nın yaşıyla çok uğraşıyor. Yani çok tasvip etmiyorum bu durumu ama neyse, Allah'tan Kosova bir şey yapmıyor. Yani fazla alınganlık göstermiyor. Orada da bir hareketlilik, bir devamlılık arz ediyoruz. İşte derbilerle ilgili yorum programları yapıyoruz. Başka içeriklerimiz de olacak. Tabii Doğuş Yayın Grubu olarak haklarının elinde bulunduğumuz erkek basketbol milli takımının maçları şimdi Şubat sonunda çok kritik maçlar geliyor.
Evet.
Yani hani hakikaten bu grupta bu noktaya geleceğimizi veya böyle tedirgin olacağımızı tahmin etmiyorduk. Avrupa Şampiyonası'na katılım konusunda Murat Kosova anlatacak.
Kim anlatacak abi maçları? İşte o, yani o cevabı almak için sordum biraz da.
<laughs> Anladım.
O yani çok güzel maçlar bizi bekliyor o zaman.
Anladım, evet.
Hikayeler yazılacak yine. Belli oldu.
İnşallah, yeter ki olumlu hikaye yazalım. Yani biz yıllardır Doğuş grubu olarak hani basketbol milli takımının yanında olduk. Çok güzel şeyler de yaşadık. Şimdi biraz iş zora girdi. Şu İsveç'i bir 7 sayı farkla yenelim de şu şeye Euro baskete bir gidelim. Biliyorsun o da bubble yine, yani hani fanüs veya daha Türkçe veya kampüs Türkçe tabiriyle.
Aynen.
Gerçi o da yabancı bir kelime ya, neyse. <laughs> Yine İstanbul'da olacak. O maçlarda da yine bizler görev yapacağız. Yani yakın zamanda bunlar var.
Dilersen abi formayı nasıl vereceğiz ondan bahsedelim.
Ha, nasıl vereceğiz?
Bir hashtag belirliyoruz. Senin belirleyeceğin hashtag'i yorumlara yazan bir abonemiz bizden forma kazanma şansını yakalayacak.
Tamam.
Hashtag'imiz ne olsun?
Hashtag'imiz o zaman NTV Spor olsun, madem bu kadar bahsettik, konuştuk. Hashtag'imiz NTV Spor olsun.
Diyorsun bu bölüme de bu yakışırdı.
Yani sizin için de bir mahsuru yoksa, sizin için de uygunsa.
Kesinlikle. Yo, ben tam tersine çok mutlu olurum. O zaman bunu severek buradan anonsunu geçiyorum.
İyi, tamam.
NTV Spor hashtag ile yorum bırakan bir abonemiz bizden forma kazanma şansını yakalayacak. Abi tekrardan çok teşekkürler bizi kırmayıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ben davetiniz için teşekkür ederim.
Bu program öncesi de harika bir sohbet oldu. Şimdi biraz daha da sohbet edeceğiz. Ondan sonra ama birazdan da artık işe gitmem gerekecek.
<laughs> Gerçekten bize vakit ayırıp geldin abi.
<laughs>
Hani seni burada ağırlamak bizzat bireysel benim için çok büyük bir onur ve yani seninle konuşmak, tanışmak.
Estağfurullah, yapma gözünü.
Zaten yayın öncesinde çok fazla konuştuk.
Daha da konuşuruz.
Yani o güzel anılar umarım bir gün <laughs> tekrardan farklı bir platformda seninle burada konuşuyor oluruz. Çünkü gerçekten inanılmaz hikayeleriniz var. Hepinizin değerli.
Ya onunla ilgili de bir takım şeyler var kafamızda.
Evet, yani inşallah NTV'de görürüz bunları.
Bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. <laughs> İnşallah.
Oralardan takip ederiz. YouTube'un bir geleneğidir abi. Programı da senin kapatmanı rica edelim. Hani bu bir televizyoncuya aslında söylenmemesi gereken bir şey ama
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün De Marke takipçilerine buradan sevgilerimi ve saygılarımı yolluyorum.